Cennetin ebedi lezzet veren sofralarında hayırla anılanlar bulunur.
Birbirlerini Allah için sevenler, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler,
Şefkatli sultanlarına iman ve itaat edenler bulunur. Öteler tarafında yad-ı cemil ile taltif edilenler bulunur.
cennetin ebedi lezzet veren sofralarında.
Evet, ve huve hayyun la yemut. Yani onun hayatı Celle Celaluhu daimidir, ezelidir, ebedidir. Mevt ve fena, adem ve zeval ona arız olamaz. Çünkü hayat ona zatidir. Zati olan zail olamaz. Evet, ezeli olan elbette ebedidir. Kadim olan elbette bakidir. Vacibül vücut olan elbette sermedidir. Evet, bir hayat ki bütün vücut, bütün envarıyla onun gölgesidir. Nasıl adem ona arız olabilir? Siz kendinizi var mı zannediyorsunuz? Size takılan bir cüz'i irade var ki o irade ile zaten konuşuyorsunuz. Gözünüze siz mi hakimsiniz? Kulağınıza siz mi hakimsiniz? Hadi görmemek isteyin bakayım. Hadi işitmemek isteyin bakayım. Hadi düşünmemek isteyin bakayım. Hissetmemek isteyin bakayım. Böyle bir isteğe sahip olabilir misiniz? Bakıyorsam ama görmüyorum diyebilir misin? Çünkü göz demek gözüyle gözü gördüren birisi vardır. Ama aynı göz bir dakika sonra o insan, gören insan öldüğünde, ruh çekildiğinde aynı et parçası olan göz görmüyor. Aynı kulak işitmiyor, aynı dil konuşmuyor, aynı el tutmuyor, dokunmuyor, hissetmiyor. Demek ki gören göz değil, işiten o kulak değil, yani o et parçası değil. Şu çıkan ses, benim ağzımdan çıkan sesin, bu çıkan nefesimin, vücudumun, ağzımın içindeki çeşitli et parçalarına çarpan o havanın çarpmasıyla çıkan ses midir sadece bu? Böyle mi ifade edeceğiz? Böyle mi anlatacağız? Böyle mi anlatılır acaba? Maalesef, maalesef özellikle Kur'an hakikatlerinin okuyucuların bir düştüğü büyük bir tuzak ve bir iltibas maalesef ki maalesef sanattaki harikalığı anlatarak, demin ben de o duruma düştüm. Bu harikalığı anlatarak sanatkarı nazara vermiyoruz. Aynı anda mütekellimi ezeliği düşünmem gerekiyor bunu anlatırken sesi. Aynı anda semi bir zatı aynı anda bütün esması düşünmem gerekiyor. Gözden bahsederken aynı anda basir bir zatı bütün esma-i ef'ale düşünmem gerekiyor. Konuşmakta mükellim, işitmekte semi, görmekte basir, ayakta durmakta kayyum veya kadir, bütün her bir Ef'alde, fiilde o ef'al-i ilahiyeyi, esma-i ilahiyeyi, sıfat-ı ilahiyeyi defaten hatırıma getirmem gerekiyor. Ağaca baktığım zaman bu ağaç tekvini bir ayettir. Bu yaprak tekvini bir ayettir. Bu elma ya da bu portakal ya da bu şeftali ya da bu meyve ya da bu üzüm tekvini bir ayettir. O ayetin içindeki kelimelerdir, harflerdir diye defaten düşünmem gerekiyor. Ama küçüklüğümden beri böyle bir eğitim almadığım için, alamadığım için, alamadığımız için, gaflette devam ettiğimiz için teklifte olan hassasiyetimiz tekvinde görünmüyor. Veya mükevvenata bakarken, yani sanata bakarken, eşyaya bakarken sanatı tarif etmekten sani tarife zaman kalmıyor. Bu başlı başına boş bir felsefedir. İstediğin kadar insan vücudunu ya da kainattaki o güzellikleri anlatmaya çalış. Kur'an hakikatlerinde neyi demişse desin mutlaka bir esma ve sıfatla bağlamıştır. Mutlaka bir ayetle irtibatlandırmıştır. Ama bizim gafletimiz o irtibatı kesiyor. Bir hastalık varsa celal bir zattan geldiğini, akabinde şifa varsa cemal bir zattan geldiğini, o hastalıktan ötürü şifa ile beraber günahların affı varsa kemal bir zatın tecellisinde olduğunu bilir. Bir Kur'an talebesi bunu anlar. Hayatının merkezinde bunu koyar her dakikasına. Çünkü Halık-ı alemi nasıl razı edeceğini düşünür. Alkış peşinde koşmaz. Cenab-ı Hakk'ın emri ihlasla kazanır. İhlas kesreti etbare değil, İnsanların sana çok yönelmesiyle, seni çok övmesiyle değildir. Belki Allah'ın seni sevmesi ve övmesidir ki sevdiklerinin yanında seni anmasıdır. İşte bu noktada alemin zeval ve fenasını göremeyen bekanın lezzetini tadamaz. Kendinde ve alemde bu hakikatleri ifade edemeyen, küllileşemeyen bir insan Kur'an talebesi olduğunu ya da Kur'an şakiri olmasını olduğunu söylemesi boş bir laftan ibarettir. Kimi nasıl kandıracak? Kimi nasıl kandıracağız? Yani kendim ve bütün çok insanda biliyorum bu şekilde. Kendi kendimizi kandırmaya gerek yok. Biz her hadise karşısında kader-i ilahinin izini, özünü ve yüzünü görüp gerçekten sahibi şeriatın emrettiği şekilde hareket ediyor muyuz? Böyle bir sorgulayalım kendimizi. Kendim de dahi içine sokuyorum. Bunu ki ekranda karşımda duruyor kendi suretim, ona da söylüyorum. Kendimizi sorgulayalım. Ya tevbe edelim, hiç olmazsa tevbe edelim. Ya Cenab-ı Hak tevbe edenleri sever, tevvaptır. O Allah ki settardır, gaffardır, tevvaptır, Rahmandır ve Rahim'dir.
Kendimizde bir şey olmadığını bilelim. Çünkü ne varsa güzellik de ondandır. Çirkinlik de bizim nefsimizdendir. İşte ve huve hayyul la yemut. Yani o ona ölüm arız olamaz yani. Fena ve zeval olamaz. Benim bunu düşünmem için bütün kainatın baştan başa bu tekvini ayetleri, teklifi ayetlere birleştirmem gerekiyor. Böyle bir tahsilim yok, böyle bir imkanım yok veya verilmedi. Ya da böyle bir şey anlatılmadı mekteplerde. Nasıl yapalım, ne edelim? Böyle bir zor zamanda yaşıyoruz. Dışarılar mezbahane gibi. İnsanların dünyalarında büyük şimşekler çakıyor. Büyük depremlere vesile oluyor. Büyük volkanik patlamalara vesile oluyor. Tamamen Kur'an'ın çizdiği sınırın dışına çıkan beşer, pürüşer beşer şirkten şükre dönmezse ve Kur'an'dan özür dilemezse, taziye vermezse semavi taşların başına yağacağını Kur'an haber veriyor. Buna Allah'a sığınalım. Allah'tan korkalım ki bu alemi bizim için yaratmış, bizi de kendisi için yaratmış. İşte bu alemde bakın her an ölüyoruz, her an gidiyoruz. Bir saniye öncesi, yani bir sene öncemiz gitti, bir ay öncemiz de gitti, bir saat öncemiz de gitti, bir dakika öncemiz de gitti, bir saniye de gitti, bir salise gitti, bir rabia gitti, bir aşire gitti. Gittikçe gidiyor. Bu gidişin arkasında bir gelen var. Bekaya mazhar yapabildik mi? Şu beraberliğimizi Kur'an'ın emrettiği tarzda, yani o sınırları, çizgileri aşmadan ne demişse o, böyle yaparak bekaya mazhar kıldık mı acaba? Ve huve hayyul la yemut. Hepimiz öleceğiz. Her şey ölecek. Kullu şeyin halikun illa veceh. Kullu men aleyha fan. Çünkü her şey fenaya gidiyor. Bakın her şey ölüyor. Hiçbir şey kararında kalmıyor. Ve huve hayyul la yemut. O ölmez. Ölüm ona arız olamaz. altmış sene çalışıyorsun. Çocukların, hatta torunların, hatta torun torunu rahat etsin diye çalışıyorsun. Birçok günahlara giriyorsun. Hayatını riske ediyorsun. İmanı riske ediyorsun. Ama arkana bir Fatiha okumuyorlar. O kabirde azabı çen çekiyorsun. Onlar dünyada keyiflerine bakıyor. Değer miydi? Değer miydi? Bu dünya değer midir? Değer mi? Hakiki dünya, hakiki hayat orası değil midir? Burası meta'ul gurur değil midir? Burası öyle ise eğer neden kalbimize sokuyoruz? Bunu söylerken sanki kendim çok halletmişim de sizi de ikna ediyorum değil. Bakın hepimiz bunu içinde beraber imtihan oluyoruz. Sizin imtihanınız başka bir noktadan, benimki başka bir noktadan geliyor. Ama neticede ortada bir gerçek var, bir imtihan var. Bir imtihandan geçiyoruz. Bir süreçten geçiyoruz.
İki mümin arasındaki ilişki Kur'an'ı bir şey midir, değil midir? Ondan geçiyoruz. Bir insan hakkında karar verirken nefsani mi, rahmani mi düşünüyoruz? Süfli mi yoksa ulvi mi düşünüyoruz? Hazreti Üstad eserde misal verirken Hazreti İmam Ali'nin radıyallahu anh bir müşriği yere yatırdığını ve onu savaş esnasında öldürmek için kılıcı çektiği anda o müşriğin Hazreti Ali, İmam Ali Efendimizin mübarek yüzlerine haşa tükürdüğünü tarih naklediyor. Akabinde Hazreti İmam Ali Efendimiz radıyallahu anh onu kesmekten vazgeçiyor. Müşrik diyor ki ben seni daha çok, daha çabuk kesmen için ben o işi yaptım. Niye kesmedim beni diyor. Diyor ki seni Allah için kesecektim. Çünkü savaş esnasında. Fakat sen tükürünce araya nefis girdi. Nefis girince nefis için kesmiş olacaktım. Vazgeçtim kesmekten. Yani öldürmekten vazgeçtim. Bunu duyunca o müşrik, madem böyle hak ve hassas bir dindir, kelime işareti getiriyor. Cenab-ı Hak hidayeti nasip ediyor. Bakın Hazreti İmam Ali'nin öfkesine hakim olmasından nefsinin araya girip nefsine mağlup olmayışından bir insanın imanı kurtuluyor. Bir hakiki mümin bütün kainata bedeldir. Bütün kainat mümin olmayan bütün insanlar çer çöp veyahut haşerat-ı muzuradır. Ama bir mümin insan bir yıldız gibidir. Bütün dünyayı, kainatı aydınlatır. Bir müminin kalbindeki iman bütün kainatın evrat ve ezkarını kalbinde hissettirerek o tefekkürü imanı yaptırır. İşte ve huve hayyul la yemut. Ona ölüm arız olamaz yani. Zevale mahkum olan biziz. Ona ölüm arız olamaz. Gelin şu evrad-ı nebeviyi hayatımızda bir esas yapalım ve sabah ve akşam namazından sonra özellikle bu evradı yapalım, okuyalım. Cenab-ı Hak birçok sıkıntımızı giderir. Bunun için okumayalım. Zaten bu emri nebevidir. Peygamberimizin emri olduğu için okuyalım. Dolayısıyla onlar gelir zaten. Düşünmeye de gerek yok. İşte bu Bediüzzaman Hazretleri yirminci Mektup isimli eserde bunu izahını yapmış. Genişçe bir tefsirini yapmış tabiri caizse. Ondan bakılabilir, okunabilir ve bütün izleyicilerimize ve bütün ehli imana tavsiye ediyoruz. Her şey aspirinle ya da ağrı kesici olacak bir hal yok. Bunlar da bizim bu noktadaki manevi, Kur'an'ın manevi ilaçları, tiryakları, reçeteleridir. Cenab-ı Hak istifademizi ziyade eylesin inşallah.
La ilahe illallah vahdehu la şerike lehu, lehul mulku ve lehul hamdu, yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike lehu, lehul mulku ve lehul hamdu, yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike lehu, lehul mulku ve lehul hamdu, yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike lehu, lehul mulku ve lehul hamdu, yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike lehu, lehul mulku ve lehul hamdu, yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike lehu, lehul mulku ve lehul hamdu, yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike lehu, lehul mulku ve lehul hamdu, yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike lehu, lehul mulku ve lehul hamdu, yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike lehu, Lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike lehu lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike lehu lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir ve ileyhil masir. Allahümme la mani'a lima a'tayt ve la mu'tiye lima menat ve la radde lima kadayt ve la mubeddile lima hakemt ve la yenfa'u zel ceddi minkel cedd. La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyahu lehun ni'metu ve lehul fadlu ve lehu's senâ'ul hasen. La ilahe illallah muhlisîne lehu'd-dîne ve lev kerihel kâfirûn. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi ente rabbi ve enel abd ve entel hâliku ve enel mahlûk ve entel rezzâku ve enel merzûk ve entel mâliku ve enel memlûk ve entel azîzu ve enel zelîl ve entel ganiyyu ve enel fakîr ve entel hayyu ve enel meyyit ve entel bâkî ve enel fânî ve entel kerîm ve enel leîm ve entel muhsin ve enel musî ve entel gafûr ve enel muznib ve entel azîm ve enel hakîr ve entel kaviyyu ve enel zayıf ve entel mu'tî ve enel sâil ve entel emîn ve enel hâif ve entel cevvâd ve enel miskîn ve entel mucîb ve enel dâ'i ve entel şâfî ve enel marid.
فاغفر لي ذنوبي وتجاوز عني واشف أمراضي يا الله يا كافي يا رب يا وافي يا رحيم يا شافي يا كريم يا معافي فاعف عني وعنا وعن أبي وأمي ورفقائنا الصادقين في خدمة القرآن والإيمان وعن أساتذنا رضي الله عنهما فاعف عنا من كل ذنب وعافني من كل داء وارض عني وعنهم أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين.
Ne şereftir bir gün güzel insanların dilinde Yad-ı Cemil'e kavuşmak.
Bir gün Mevla dostlarınca Yad-ı Cemil ile anılmak ne şereftir.
Ne güzeldir bir gün meleklerin tesbihatına Yad-ı Cemil'le karışmak.
Gül Nebi'nin mukaddes halkasına kabul edilen bir Yad-ı Cemil olmak ne güzeldir.
Ve ne saadet cennetin sahibi tarafından şöyle bir Yad-ı Cemil'le davet almak. Ey huzura kavuşmuş ruh! Hoşnut olmuş ve hoşnut edilmiş olarak Rabbine dön, kullarımın arasına karış ve cennetime gir.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا، وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Bismillahirrahmanirrahim. İlahi ya Rabbi, asi kulların olarak sana yalvarıyoruz. Bizleri affeyle, mağfiret eyle. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam reisi olduğu bu ümmet, bu asırda yolunu şaşırmış. Sahipsiz kalmış bir sürü gibi nereye gittiğini bilmiyor. Bu ümmetin ve hususen bu milletimizin sahibi sensin ya Rabbi. Onları tevbe ile kendine çevir. Hak ve hidayet yoluna ulaştır. Memleketimizin işleri kendilerine tevdi edilen başta ülema ve ümeramızı, idarecilerimizi hayırla ıslah eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi, bu iki taifenin ıslahı memleketin ıslahı demektir. Memleketin ıslahı da alemin ıslahı demektir. Allah'ım hepimizi hayırla ıslah eyle. Celalini kaldıracak takatimiz yoktur. Cemalinden intizar ediyoruz. Bize cemalinden bir parça nasip eyle. Rabbul Alemin sensin ey Rabbimiz. Bu duamızı geri çevirme. Amin. Ey merhameti bol Rabbimiz! Alemde tecelli eden bin bir esma-i ef'al hürmetine, ismi azam hürmetine, bahusus vacib-ül vücut ünvanın hürmetine, bizleri bela, musibet, hastalık ve ana babaya muameledeki hal ile değil, lütfunla uyandır ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi, bela, musibet ve maddi manevi hastalıklara dayanacak gücümüz yoktur. Gafletimiz ve tembelliğimiz yüzünden bizi dergahından tard etme. Ebeveynimize, evladu iyalimiz ve memleketimize hayırlı olmayı lütfet bize ya Rabbi. Hastalıklarımız, taleplerimiz, borç ve mazlumiyetimiz ile bize tuzak kuran başta nefsimiz ve düşmanlarımızı sana arz ederiz ya Rabbi. Ey Rabbimiz, kendi katından bir çareyi sen halk et. Vekil olarak sen bize kafi ve vafisin inşallah. Ya Rabbi, mübarek kıldığın günlerde af ve mağfiret talebimizi senin katından istiyoruz. Lütfet bize ya Rabbi. Amin.